Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün zombi oyunun 8. bölümdeyiz. Evet, yanlışımız, bugün zombi oyunun 8. bölümdeyiz. Bu sene şu like atın, kanalıma abone olun ve videomu ve video bildirimleri açmadı. Ve şimdi oyunumuza geçelim. Tamam. Dur bir dakika. Sesi biraz açalım. Yok. Ne tıkladım? Hoppa, tamam. Hadi şimdi. Şimdi oyunumuza geçelim. Aa, şuraya kadar geldim. Biraz oynadım yani. Arkadaşlar oyunumuza... <laughs> Ya işte güzel. Evet, biz de biraz para kasalım. Hoppa! Evet! Git hadi hadi git lan, hadi hadi. Çok güzel. Evet, estağfurullah, ne bileyim. Az önce. Hadi neyse. Hadi hadi. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Hadi o. Hoppa. Hadi ya kardeş, bu kadar da olmaz ya. Oo, mükemmel kardeş. Hadi, hadi gitsene ya. Hoppa, tamam. Çok güzel gidiyoruz. İşte. Helal. Hadi. Hadi ya. Gitsene. Niye gitmiyorsun ya? Hoppa, çok güzel. Çok güzel, evet. Hadi ya, biraz daha git, biraz daha git ya. Niye gitmiyorsun? Ben biraz para kasıyorum, hemen geliyorum arkadaşlar. Oh tamam, baya para kastım. Şimdi ne fulleyebiliriz? Motor biraz motor. Biraz da bunu. Biraz da bunu. Sonra biraz daha, biraz aldık. Tamam. Yine motor. Tamam. Biraz daha para kasacağım. Tamam. Biraz baya para kastım kardeş. Fulle. Fulle, tamam. Tamam. Bunu da fulle. Tamam. Hadi biz de oyunumuza geçelim. Kardeş. Hadi ya. Hoppa. Tamam. Oo, çok güzel gidiyoruz. Hadi, çok güzel.
Hadi kanka, çok güzel gidiyorsun. Hadi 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 hadi. Oo, tamam. Çok güzel. Hadi hadi hadi, çok güzel, çok güzel. Hadi. Hadi, çok az kaldı ya. Hadi. Hadi ya, çok az kaldı. Arkadaşlar siz de like atın ha. Tamam. Buraya kadar ulaştık. Oo tamam, çok güzel. Wow, çok az kaldı arkadaşlar. Ya yine reklam. Tamam, biz de biraz bunu fulley. Ya kanka ben yine para kasacağım ya. Hoppa tamam, baya para kastım. Şimdi bunu fulley. Sadece kaldı. Tamam, tam fullledi. Şimdi arkadaşlar gidebiliriz. Hadi çok güzel. Hadi. Oo, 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 bu ne ya? Kanka. Hadi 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 hadi. Bu ne ya? Evet, çok güzel gidiyorsun hadi. Wow. İşte böyle yaparım size ha. Ya. Hadi hadi. Çok güzel. Hadi. Hadi gitsene. Hadi hadi. Çok güzel. Oho. Kanka ya. Hadi çok az kaldı. Hadi. Hadi gitsene. Hadi hadi hadi, çok güzel. Hadi hadi. Hadi. Hadi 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 kanka. Oo. Bu arada arkadaşlar siz de abone olun, bildirimleri açın ha. Hadi.
Ya kanka, böyle bir şey olur mu ya? Allah Allah. Hadi. Hadi ya. Hadi. Hadi gitsene ya. Çok az kaldı, çok az kaldı. No, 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 no. Tamam. Oo, bayağı. Hadi. Oo. Buraya gittik, hadi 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 ya, hadi. Hadi çok güzel, hadi. Hadi ya. Hoppa. Tamam. Şimdi yeni arabamızı alabiliriz arkadaşlar. Hoppa, çok az kaldı ya. Tamam. İşte yeni arabamız. Vay be. Ya neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar da. Eğer sevdiyseniz like atın, kanala da abone olmayı unutmayın, videomuzu unutmayın, video bildirimleri açmayı unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.